Herkese merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Eyüp B hocamızın video ders destekli 3D kitabından çok güzel bir kombinasyon sorusunu aktarmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu sorularda aslında çok basit bir teknik kullanarak sorunun çözümünü kolaylıkla yapmış oluyoruz. Şimdi sorumuza bakarsak burada isimleri verilen 6 tane kişi yan yana fotoğraf çekilecek. Yani belirli bir sıralama olacak. Şimdi bu fotoğraflar içerisinden Burcu, Ahmet ve Deniz'in arasında olacakmış. Arkadaşlar Ahmet ve Deniz sağ ve solda herhangi bir yerde olabilir. Burcu ise bunların arasında olacak. Fakat dikkat edin, burada Ahmet, Burcu, Deniz bunlar yan yana olmak zorunda değil. O yüzden bu tarz sorularda eğer bazı kişilerin ya da nesnelerin özel bir sıralaması olacaksa öncelikle bunu şöyle basit bir şekilde yorumlayabiliriz. Elimde 6 tane aslında yer var ve ben bu 3 kişinin özel olarak sıralanmasını istiyorum. Öncelikle bu kişilerin özel olarak sıralanmasını istiyorsam elimdeki 6 yerden öncelikle 3 tane herhangi yeri seçeceğim. Bu zaten burada bana herhangi bütün üçlüleri seçtirmiş oldu. Diyelim ki burayı, burayı ve burayı seçmiş oldum. Önce seçilen bu yere işte bu özel olan kişilerin sıralamasını yapıp bitirelim ve geriye kalan yerlere kalan kişilerimizi sıralayalım. Şimdi Burcu, Ahmet ve Deniz'in arasında olduğuna göre bu seçilen yerde ortaya kesinlikle Burcu gelmek zorunda. Yani Burcu'nun gelebileceği sadece bir yer var. Ve diyelim arkadaşlar, şimdi Ahmet ve Deniz için burada Ahmet solda, Deniz sağda olmak zorunda değil. Sadece sol veya sağ tarafta olacak. O zaman Ahmet'in gelebileceği burası veya burası olabilir. Yani Ahmet'in gelebileceği iki seçeneğim var. Diyelim ki Ahmet buraya geldi. O zaman Deniz bu özel olan 3 yerden soldakine gelmek zorunda. Yani Deniz'in de sadece bir yeri olacak. Ve geriye kalan 3 kişi de arkadaşlar artık burada kalan yerlere kafasına göre takılıp sıralanabilir. Yani bunların da sıralanması bu durumda 3 faktöriyele eşit olurken gelin hesaplamamızı yapalım. 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel ve 3 faktöriyel dedim. 2 çarpı 3 faktöriyelimiz de mevcutken 3 faktöriyeller birbirini götürdü. 6, 5, 4 dersek 3 faktöriyeller yine gidecek ve bunların çarpımı 30 çarpı 8'den 240'a eşit olup sorumuzun cevabı da D şıkkı olacak. İşte bu şekilde bazı kişilerin ya da nesnelerin özel bir sıralamasını yapmak istiyorsak önce bu kişiler için yer seçimi yapın ve daha sonra bunları o yerlere nasıl isteniyorsa o şekilde sıralayıp kalan ifadeye baktığımızda soruların çözümünü kolaylıkla yapmış olacağız. Bu arada Eyüp hocamızın da emeğine sağlık arkadaşlar. Kitapta gerçekten çok güzel sorular var. Ben de sıklıkla sizler için oradan soru seçerek kanalımda aktarmaya çalışacağım. Dilerim faydalı olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.